Video başlamadan önce küçük bir uyarımız var. İsviçreli bilim adamlarının yaptıkları araştırmalara göre Eskinin Adamı videoları izlemek, bilhassa zeka seviyesi yetersiz kişilerle, bilgisiz ve kültürsüz bireylerde sinir bozukluğu, baş dönmesi, öfke ve ağlama krizleri gibi olumsuz etkiler yaratabilmektedir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız lütfen videoyu kapatın ve ambulans gelinceye kadar düzenli aralıklarla nefes alıp vermeye devam edin. İlginize teşekkürler.
Selam millet. Bugün sizlerle hayatımızın gizli kahramanlarından, can dostlarımızdan, en büyük eğlence kaynaklarımızdan, yani dizilerden bahsedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. O güldüren, ağlatan, düşündüren, bazen de yok artık, bu kadarı da olmaz dedirten yapımlardan. Hayat zaten başlı başına upuzun bir dizi gibi değil mi? Her birimiz bu sahnede farklı roller oynuyoruz. Kimimiz başrolde, kimimiz figüran. Ama diziler bize gösteriyor ki her rolün ayrı bir önemi var. Peki bu dizi çılgınlığı bize ne anlatıyor? Neden bu kadar çok seviyoruz ekran başına kilitlenmeyi? Aslında cevap çok basit. Çünkü diziler hayatın ta kendisi. Aşkları, ayrılıkları, sevinçleri, hüzünleriyle. Kısacası diziler bize ayna tutuyor. Kendimizi, hayatı, insanı sorguluyoruz. Hem de bunu yaparken eğlendiriyor, düşündürüyor, bazen de ağlatıp sızlatıyor. Ama merak etmeyin, sonunda hep mutlu son var. Ya da yok mu demeliyim. Neyse, onu da sonra konuşuruz. Hayat, her zaman toz pembe değil tabii. Zorluklar, engeller, iniş çıkışlar. İşte tam da bu noktada imdadımıza diziler yetişiyor. Çünkü diziler sadece eğlence değil, aynı zamanda hayat dersi gibi. Düşünsenize, sevdiğiniz dizi karakteri büyük bir zorlukla karşılaşıyor. Ne yapacağını bilemiyor, çaresizce etrafına bakınıyor. Tıpkı bizim gibi. Ama sonra bir umut ışığı beliriyor. Belki bir dost eli, belki de içindeki gücü keşfetmesiyle. İşte diziler bize bunu öğretiyor. Asla pes etmemek gerektiğini. Hayat ne kadar zorlu olursa olsun, her zaman bir çıkış yolu olduğunu. Üstelik bunu yaparken sıkıcı ders kitaplarına mahkum etmiyor bizi. Eğlenceli bir dille, sürükleyici hikayelerle, hayatın içinden karakterlerle. Ne diyelim, helal olsun be dizilere. İnsan, empati kurabilen tek canlı türü. Yani kendini başkasının yerine koyabilen, onun duygularını anlayabilen.
Peki bu yeteneğimizi ne kadar kullanıyoruz? İşte burada da devreye diziler giriyor. Farklı kültürlerden, farklı hayat tarzlarından insanları tanımamızı sağlayan diziler, empati yeteneğimizi geliştiriyor. Bir bakmışsınız, kendinizi yoksul bir mahallede büyüyen bir gencin hayallerine ortak olurken bulmuşsunuz. Ya da saraylarda yaşayan bir prensesin aşk acısını iliklerinize kadar hissetmişsiniz. Dizi izlerken farkında olmadan kendimizi başkalarının yerine koyuyor, dünyaya onların gözünden bakıyoruz. Ve böylece daha anlayışlı, daha hoşgörülü, daha duyarlı bireyler oluyoruz. Kim demiş diziler boş iş diye? Resmen kişisel gelişim aracı bunlar. Günümüz dünyasında iyilik, hoşgörü gibi değerler giderek önemini kaybediyor ne yazık ki. Herkes kendi çıkarının peşinde koştururken, insanlık adına nadir de olsa umut veren şeyler görmek de bir o kadar değerli hale geliyor. İşte diziler, bu noktada da önemli bir rol üstleniyor. Sevgi, saygı, dostluk, yardımlaşma gibi evrensel değerleri sadece işlemiyor, bu değerleri somutlaştıran karakterlere de hayat veriyor. Örneğin, zor durumda olan birine yardım eden, haksızlığa uğrayanın yanında duran, sevdikleri için fedakarlık yapan karakterleri izlerken, içimizde bir yerlerde bir şeylerin kıpırdadığını hissediyoruz. Belki de unuttuğumuz, belki de hiç sahip olamadığımız değerleri hatırlatıyor bize diziler. Şimdi biraz da perde arkasına göz atalım. O büyüleyici dünyayı, yani televizyon yapımcılığını keşfedelim istiyorum. Çünkü diziler sadece oyuncuların performansından ibaret değil. Arkasında senaristlerin kaleminden, yönetmenlerin vizyonuna, ışıkçısından ses teknisyenine kadar kocaman bir ekip çalışıyor. Düşünsenize, boş bir stüdyo. Ve bu stüdyoyu bir anda büyülü bir ormana, kalabalık bir şehre, hatta bambaşka bir gezegene dönüştürebilen bir ekip. İşte televizyon yapımcılığı tam da bu. Hayal gücünün sınırlarını zorlamak, imkansızı mümkün kılmak. Ve tabii ki, bu büyülü dünyanın mimarları olan senaristler. Onlar, hayatın içinden kesitleri alıp, heyecan verici hikayelere dönüştüren, karakterlere can veren, bizleri ekran başına kilitleyen kişiler. Ne diyelim, ellerine sağlık. Diziler, hayatın ta kendisinden besleniyor dedik. Peki bu demek oluyor ki izlediğimiz her şey gerçek mi? Tabii ki hayır.
Diziler, gerçek hayatın birer yansıması olsa da, sonuçta kurgu ürünleridir. Yani senaristlerin hayal gücünün birer ürünü. Ancak işte tam da bu noktada önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor. Gerçeklik ve kurgu arasındaki ince çizgiyi. Evet, diziler bize toplumsal sorunlar, tarihi olaylar, psikolojik durumlar hakkında fikir verebilir. Ancak bunların hepsinin birer yorum, birer bakış açısı olduğunu unutmamak gerekiyor. Kısacası, dizileri izlerken eleştirel düşünme becerimizi de kullanmalıyız. Kendimize şu soruları sormalıyız. Bu karakterin davranışlarının gerçek hayatta karşılığı var mı? Bu olayın toplumsal mesajı nedir? Bu hikaye bana ne anlatmaya çalışıyor? Türk dizilerine baktığımızda, Yeşilçam sinemasından izler taşıdığını görürüz. Özellikle de melodramatik anlatım, abartılı karakterler, duygusal müzikler. Peki bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. Türk insanı olarak biz duygusal bir milletiz. Acıyı da, sevinci de doyasıya yaşamayı seviyoruz. Bu yüzden de melodramatik anlatım bizim genlerimize işlemiş durumda. Yeşilçam sinemasından miras kalan bir diğer özellik de umut teması. Ne kadar zor durumda olursa olsun, Türk insanı her zaman umudunu kaybetmez. İşte bu umut Türk dizilerine de yansımış durumda. Evet, bazen her şey çok kötü gidebilir. Ama sonunda iyilik kazanır, kötüler cezasını bulur, aşk her zaman galip gelir. İşte Yeşilçam'dan miras kalan en güzel şey de bu. Umut hiç tükenmez. Hayatın stresinden, sorunlarından biraz olsun uzaklaşmak için hepimizin bir kaçış yolu vardır. Kimimiz kitap okur, kimimiz müzik dinler, kimimiz de, evet, bildiniz, dizi izler. Peki, dizileri bu kadar vazgeçilmez kılan şey ne? Tabii ki, sadece dramlar, entrikalar, aşk üçgenleri değil. Aynı zamanda kahkaha tuzakları da var. Evet, yanlış duymadınız. Diziler, mizahın iyileştirici gücünü de kullanarak bizlere keyifli anlar yaşatıyor. Komik diyaloglar, absürt durumlar, sevimli karakterler. Hepsi bir araya gelince, gülmekten kendimizi alamıyoruz. Üstelik gülmek sadece eğlenceli bir aktivite değil, aynı zamanda sağlığımız için de çok faydalı. Stres hormonlarını azaltıyor, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, hatta ağrıları bile hafifletiyor. Yani gülerken hem eğleniyoruz, hem de sağlığımıza iyi bakıyoruz. Ne güzel değil mi?
Şimdi biraz da felsefi konulara girelim. Merak etmeyin, sıkıcı olmayacak, söz veriyorum. Aristo'dan bahsedeceğiz biraz. Aristo'ya göre sanat, gerçekliğin bir taklididir. Bu taklit etme eylemine mimesis denir. Aristo'nun bir diğer önemli kavramı da katarsis. Katarsis, duygusal arınma anlamına gelir. İşte sanatın, dizilerin büyüsü de burada gizli. Geldik son konumuza. Dizilerin toplumsal etkisi. Diziler, sadece eğlence amacıyla izlenen yapımlar değil, toplumun değerlerini, normlarını yansıtan güçlü araçlar. Bir dönem dizisi, geçmişi anlamamıza yardımcı olabilir. Gençlik dizisi, gençlerin sorunlarına ışık tutabilir. Dizilerin olumlu ve olumsuz yönleri var. Şiddet içeren diziler, olumsuz etkiler yaratabilir. Eleştirel düşünme becerimizi kullanmalıyız. Diziler kurgu ürünleridir. Bu ayrımı unutmamalıyız. Ve işte geldik yolun sonuna. Umarım bu keyifli yolculukta sizlere dizilerin büyülü dünyasını biraz olsun tanıtabilmişimdir. Unutmayın, diziler hayatın ta kendisi. Aşkları, ayrılıkları, sevinçleri, hüzünleriyle ve bizler de bu upuzun dizinin sadık izleyicileriyiz. Peki sizce diziler bize ne anlatıyor? Bu sorunun cevabını kendi içinizde arayın. Çünkü herkesin cevabı kendine özgü. Şimdilik perde kapansın. Ama unutmayın, yeni bir bölüm her zaman başlamak üzere.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.